C iki bin Plus serisi asenkron motor sürücülerde V F D Soft kullanımı. İlk olarak bağlantıdan bahsedelim. Sürücünün üzerinde bulunan iki tane R J kırk beş soketinden herhangi birisini bilgisayarımıza bir dönüştürücü vasıtasıyla bağlıyoruz. Burada kullanmış olduğumuz dönüştürücü Delta'ya ait R S dört yüz seksen beş to U S B dönüştürücü olan I F D altı bin beş yüzdür. Bilgisayara bağladıktan sonra burada aygıt yöneticisinden COM altı olarak gördük. Daha sonrasında V F D Soft programınızın en güncel versiyonu olan bir elli sekizi açtık. Artık buradan Communication Setup kısmından ilgili COM portu ve sürücümüzün haberleşme parametrelerini doğru bir şekilde girmeliyiz. Bunun için sürücünün baud rate ayarını sıfır dokuz nokta sıfır bir nolu parametreden görebiliriz. Şu anda sürücümüz dokuz bin altı yüz olarak ayarlanmış ve sıfır dokuz nokta sıfır dört nolu parametreden ise sürücünün Modbus protokolünü görebiliyoruz. Buna göre sürücü sıfır yedi nan iki ASCII olarak ayarlanmış bulunmakta. Buradan sürücüye ait parametreleri doğru bir şekilde girdikten sonra test tuşuna bastığımızda buradaki led yeşile döndüyse artık cihaza online'ız demektir. V F D Soft kısmında parametre menüsünden sürücünün içerisinde olan tüm parametreleri okuyup bunları değiştirip tekrardan sürücüye yazabilme imkanımız bulunuyor. Read Drive diyerek sürücüdeki tüm parametreleri okuyalım. Burada koyu renkli olarak gösterilen yerler ise default'undan farklı girilmiş değerleri temsil eder.
Parametre okuma işlemi tamamlandı. Buradan koyu renklerle sürücünün default'unda olan değerlerin hangilerinin değiştiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Örneğin frekans ve çalışma komut kaynağını R S dört yüz seksen beş olarak değiştirelim. Bunun için çift sıfır no-, çift sıfır nokta yirmi nolu parametreyi bir yapıyoruz. Çalışma komut kaynağı için ise çift sıfır nokta yirmi bir nolu parametreyi iki yaptığımızda artık haberleşme üzerinden frekans ve çalışma kontrolünü gerçekleştireceğiz. Değiştirdiğimiz parametreleri sürücüye yüklemek için Write All seçeneğini kullanıyoruz. Write All seçeneği tüm parametreleri yazıp ardından tüm parametreleri okuyarak bu işlemi gerçekleştirir. Write Select seçeneği ise bizim kendi seçeceğimiz parametreleri yazarak ardından yine tüm parametreleri okuyup bu şekilde yazma işlemini gerçekleştirecek.
Yazma işlemi tamamlandı. İstersek buradan parametreleri kaydedebiliriz. T X T veya C S V formatında. Masa üstüne direkt olarak kaydedebiliyoruz. Daha sonrasında kaydetmiş olduğumuz parametreleri de yine buradan çağırabiliriz. V F D Soft'un diğer bir özelliği olan Keypad'e bakabiliriz. Buradan sürücünün frekansını kontrol edip Run Stop sinyalini de gönderebiliyoruz. Mode tuşuyla anlık çıkış frekansını veya D C bus voltajını da okuyabiliyoruz. Yine aynı şekilde akım değeri gibi seçenekleri sürücüden okuyabiliyoruz. Frekansı arttırıp azaltma işlemlerini rahatlıkla Keypad üzerinden gerçekleştirebiliriz. Stop verdirdiğimizde ise sürücü duracaktır. Bu şekilde V F D Soft programı ile C iki bin Plus serisi asenkron motor sürücüyü kullanabiliriz.